Böcek ailesinin ölümünde ilaçlama şüphesi ağır basınca doğru ilaçlamanın nasıl yapılması gerektiği, hangi önlemlerin alınacağı bir kez daha gündeme geldi. Şunu belirtelim, görünen o ki ilaçlama işini yetkili olsun olmasın, konunun uzmanı olsun olmasın birçok kişi yapıyor. Zaten tehlikenin en büyüğü de burada.
Dört kişilik böcek ailesinin ölümünde ibre otelde yapılan ilaçlamaya yönelince gözler bu tür ilaçlamalara çevrildi. Rastgele satılan ilaçlar, belgesi olmadan bu işi yapanlar büyük tehlike saçıyor.
Fosfin gazı diye bir gazımız var. Bunun tamamıyla ilaçlamanın dışında ayrı bir ehliyeti olan kişiler olması gerekiyor. İstanbul'da yapılan ilaçlamada kullanılan ürün havayla beraber gaza dönüştü. Çok tehlikeli. Ee, bunu herkesin kullanabileceği bir ürün hiç değil. Özellikle firmaların da kullanacağı bir ürün değil. Benim dahi kullanabileceğim bir ürün değil.
Doğru böcek ilaçlamada en önemli kural ehil eller. Kullanılan kimyasalın içeriği, dozu, kullanılış şekli de çok önemli. Peki doğru ilaçlama nasıl yapılmalı?
Ee, Sağlık Bakanlığı'na bağlı olup olmadığını araştırmalı firmaların.
Doğru ilaçlama nasıl yapılmalı, nelere dikkat edilmeli, kullanılan ilacın zehirlememesi için hangi önlemlerin alınması gerektiğini ilaçlama uzmanı Hayati Çelebi uygulamalı olarak bizlere gösterecek.
Havalandırmalar, baca delikleri, davlumbazın olduğu yerdeki havalandırmaların, dış kapıların, pencerelerin tamamen kapatılması gerekiyor. Çünkü e, üst katta ve alt kata sızma şekli var. Kapatılmaması durumunda veya unutulması durumunda üst kat ya da alt kattaki komşulara zarar verebilir. Bu zehirleme vakasına yol açabilir.
İlaçlama yapıldıktan sonra ne zaman eve girileceği de bir o kadar önemli.
Maksimum en az beş saat ilaç tamamıyla nüfuz etsin ve havada asılı kalan ilaçların tamamıyla yere inmesini sağlamak amaçlı. Girildikten sonra bütün camların, pencerelerin açılıp evin güzelce bir, e, havalandırılması,
Ve eve girdikten sonra da ilacın temas ettiği her yer temizlenmeli.
Zehir yastık ve benzeri eşyalara nüfuz edeceği için mutlaka eşyaların ilaçlandıktan sonra temizlenmesi gerekiyor.
kullanılacak olan kaplara ilaç değmemesi gerekiyor. Farazdaki değdiği zaman ev sahiplerinin uyandırılması ve bütün bu kapların tekrar elden geçirilip güzelce bir şekilde yıkanıp tekrar hizmete sunulması gerekiyor.
Tarım ve Orman Bakanı İbrahim Yumaklı ise tüm bu yaşananların ardından ziraat ilaçları için B reçete dönemi başlayacağını duyurdu.
Bu sistemle birlikte artık zirai ilaçlar da bitki koruma ilaçları da aynı beşeri ilaçlar gibi bir ziraat mühendisinin reçetesiyle birlikte alınabilecek. Böylece istediği ilacı istediği zaman hiç kimsenin alması mümkün olmayacak.